Selam arkadaşlar. Herkes tarafından en çok merak edilen tarot kartlarından biri ölüm kartı. Peki, bu kart gerçekten korkulacak bir şey mi? Yoksa aslında büyük bir dönüşümün habercisi mi? Hadi beraber inceleyelim. Ama önce takip edip beğenmeyi unutmayın. Böylece tarotun gizemli dünyasını birlikte keşfetmeye devam edebiliriz. Kartın üzerindeki semboller dönüşümü vurgular. Yükselen güneş, her karanlığın sonunda bir aydınlık olduğunu anlatır. Zırhlı figür, değişimin kaçınılmaz olduğunu gösterir. Kral figürü ise gücün, statünün ve kontrolün bile ölümün yani değişim karşısında çaresiz olduğunu gösterir. Ne kadar güçlü olursan ol, değişimden kaçamazsınız. Kadın ve çocuk figürleri, değişime karşı farklı tepkilerin gösterilebileceğini, çocuk saflığı ve kabulü, kadın ise duygusal yoğunluğu temsil edebilir. Bazen bu figürler, eskiye bağlı kalmanın zorluklarını ve yeniye adapte olma sürecini anlatır. Ölüm kartı, fiziksel ölümü değil, bir dönemin kapanışını ve yeni bir başlangıcı temsil eder. Hayatımızda bazı kapılar kapanır ki yenileri açılsın. Bazen bir ilişki, bazen bir iş, bazen de eski düşünce kalıplarımız geride kalır. İlişkisi olanlar için ölüm kartı, ilişkilerde de bir dönüşüm sürecini simgeler. Eğer bir ilişkin varsa, bu kart, ilişkinin derinleşmesi veya eski dinamiklerin değişmesi gerektiğini gösterir. Bu kart, bir ilişkinin bitişi değil, yeniden doğuşu ve evrilmesi olarak görülmeli. Tabii ki, kesin bir yorum yapmak için yanındaki kartlara da bakmak gerekir. Çünkü ölüm kartı, tek başına sadece bir değişim sinyali verir. Bu değişimin ilişkinin hangi yönünde olacağını belirlemek için çevresindeki kartlar da önemlidir. Örneğin güneş kartı gibi pozitif kartlarla birlikte gelirse, ilişkinin daha güçlü bir hale evrileceğini gösterir. Ancak kule veya ay kartı ile birlikte çıkarsa, daha zorlayıcı bir dönüşüm veya tamamlanması gereken bir döngüye işaret edebilir. Eğer bir işe sahipsen, bu kart eski yöntemleri bırakıp yeni bir sisteme geçmenin veya kariyerinde köklü bir değişiklik yapmanın zamanının geldiğini gösterir. Eğer sosyal medyada aktifsin veya bir işletme sayfan varsa, ölüm kartı, içerik tarzını veya stratejini değiştirmenin zamanının geldiğini gösterebilir. Eğer bekarsan, eski defterleri kapat ve kalbini yeni başlangıçlara aç. Çünkü her son aslında yeni bir hikayenin ilk sayfasıdır. Peki, bu kart bize ne mesaj veriyor? Ölüm kartı, sonları değil, yeniden doğuşu simgeler. Eskiyi bırak, değişime direnme ve yeni başlangıçlara hazır ol der. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi yazın. Video devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.